Dereotlu ev poğaçamızı yapacağız.
Dereotlu ev poğaçası. 3 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 3 su bardağı un, 1 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 demet dereotu, 200 gram beyaz peynir. Üzeri için 1 yumurta sarısı, ay çekirdeği. Tam bir anne poğaçasıdır. Benim Naide Sultan çok yapar bunu. Kepçemizi koymamışız.
Buyurun.
O zaman şöyle alayım.
Evet.
Ben böyle acıktığımda falan ağzıma atmaya bayılıyorum bu poğaçayı. Küçük de yaparsan çok güzel olur.
Evet, çok güzel oluyor. Pastanelerde de ilk etapta en fazla çabuk giden poğaça budur aslında. Evi yansıttığı için yani çok böyle katkı maddesi olmadan tereyağı olması zaten büyük bir avantaj.
Hı hı. Bir tane misafirimiz var. İki tane. Bir buçuk tane. Aras ve Kazım Bey. Bir dakika gelir misiniz oraya? Gel gel. Gel lütfen gel ya.
Arasçı, Arasçı,
Gel. Aras'ı şöyle.
Arasçım hadi burada otur.
Yapmaz.
Hani sen küçük şefsin ya, bana yardım ediyorsun.
Hadi bir yardım et oğlum hani.
Aras.
Tamam.
Bana ne, bana ne, gideceğim.
Ay şahane oldu. Bu bana konu oldu. Aras sağ ol. Teşekkür ediyorum. Ekmeğime yağ sürdü. Böyle yaparsa çocuklar ne yapmak lazım? Böyle hiç ummadığınız bir yerde siz aslında şimdi burada anne baba olarak böyle otursun istiyorsunuz. Laf dinlesin istiyorsunuz.
Çok aslında öyle bir şey istemiyorum. Çünkü yapmayacağını biliyorum onun.
Ama böyle bir oh ne güzel gitti, çok iyi oldu. Bugün bunu konuşacağız işte. Eğer çocuk böyle yaparsa ne yapmak lazım? Sinirlenmeli mi? İlla oturacaksın mı demeli? Yoksa bırakmalı mı? Ne istiyorsa onu mu yapmalı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Aras birazcık şimdi yaramaz demek iyi değil, değil mi?
Hareketli.
Yani böyle hoş bir şey değil aslında.
Evet ya, yaramaz değil zaten aslında. Hani böyle kırması ya da hırçın davranışları hiçbir şekilde yok.
Hı hı. Evet.
Ama çok hareketli. Çok böyle zaten keşif zamanı herhalde. Her şeyi keşfetme çabasında.
Evet. Ha ben bir de neye sinirlendiğini biliyorum şu anda. Kaşıkla mı koyalım?
Bir çay bardağı kadar koyacağız.
Tamam şöyle 2,5 koyayım.
2,5 yeterli olur.
Şimdi oraya geldi. Aras daha önceden de tanıyorum ben. Biraz hareketli bir çocuk.
Yeter. Biraz az.
Böyle şey gürül karıştırıyor, böyle şey yapıyor falan.
Ve arabada uyudu. Evet.
Annesi de 2 saattir çekimde olduğumuz için ve babası. Aman Aras. Ay çocuğa fenalık geldi. <laughs> Vallahi bak şu an Aras o yüzden böyle çıldırdı. Ama çok güzel oldu. Tam konu cuk diye oturmuş oldu.
Evet.
Peynir katıyoruz içine.
Yağımızı alalım. Tereyağı alacağım şimdi.
Onu da kaşıkla vereyim.
Hı hı. Şimdi bir de arabada uyumuş.
Ya çok haklı.
Uyuduğu için değişik bir ortam.
Evet. Ama bak anne baba bir tribe giriyor ya böyle.
Yok yani onda Ben hani o kadar
Hay bak, açıklama yapma gereği duyuyorsun mesela. İşte uyudu o yüzden böyle.
hmm, evet.
Herkes bir çocuğunu böyle bir şey göstermek istiyor. Ya çocuk o ya yani, değil mi?
Evet. Hani bir şey göstermek anlamında
Yaramaz olsun varsın. Bize ne, değil mi? Siz uğraşıyorsunuz. <laughs>
ya bence zaten çok sakin duran bir çocuk da benim istediğim bir şey değildi açıkçası. Bu sefer de ben buna takılırdım.
Hı.
Bu niye bu kadar sakin? Bu niye yavaş hareket ediyor?
Yeter mi?
Yeterli.
Siz lütfen yaklaşın, sandalyeyi itin isterseniz. Ya da oturun, buyurun.
Tamam.
Çok bir arada mutfakta falan vakit geçirmeyi seven bir ailesiniz. Ben çok seviyorum sizin bu huyunuzu. Şimdi bunu sağlayan bence sensin. Kırsa da dökse de batırsa da herhalde izin veriyorsun.
Evet. Evet.
İletişim kuruyorlar ya. Gerçekten hani iletişim, evet, mutfakta aşk var.
Ya mutfakta güzel paylaşımımız var bizim.
Ciddi söylüyorum. <laughs> Çocuk da ne yapıyor? Bundan etkileniyor. Çocuk da sizden görüyor. O da büyüdüğünde babam da yapıyordu diyecek.
Kesinlikle.
O da hanımın öyle davranacak.
Evet.
Müthiş bir örneksiniz. Valla tebrik ederim.
İnşallah öyle olur. Teşekkür ederiz.
Yemek yapıyor musunuz?
Çok sağ olun.
Yani pek yemek yapamıyorum da ama yardımcı oluyorum yani. Hani
Evet.
Bir şey doğrasan, evet.
salatadır hani o
Balıktır falan
Kırıyorum.
balık işi evet bana ait.
yok. Hı hı. Balık işini eşim güzellikle yapar.
Ama onun haricinde çok bilmem yani mutfakla ilgili.
Bir yemek kaşığı kadar koyacağız. Tamam, yeterlidir.
Sonuçta eşinle vakit geçirmeyi seviyorsun ya mutfakta.
Evet, evet.
O önemli ya.
Evet.
Gerçekten. Ne iş yapıyordunuz?
Ben bir inşaat firmasında pazarlamacıyım.
İnşaat
Bir saniye,
Evet, evet,
malzemeleri mi?
bir saniye.
evet.
Hı hı. Ver bakayım. Günün videosu olarak verelim bunu.
Senin o ağzını yerim ben. Üzülme lan, ben üfleyeceğim.
Bir tane yumurta kırabilir misin bana?
Kırarım. Bir toparlayalım, konuşurken kaçmış olmasın. 3 bardak un koyduk.
Tamam. Evet.
1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 kaşık sirke, 3 kaşık tereyağı.
Evet. 125 gram gibi ama 3 kaşığa yeterli oluyor.
Tamam. Artık krem peynirini sana.
Birazcık bunu toparlayayım. Dereotunu da aldıktan sonra en son peynirini alacağım.
Tamam. 1 demet dereotu var. Yoğurdu da 2,5 kaşık mı koyduk?
Evet, bir çay bardağı kadar da yoğurt var.
Bir çay bardağı da yoğurt koyduk.
Önce biraz şöyle sıvı kalmasını istiyorum ki içine koyacağım. Çünkü bunda peynir oranını kendi zevkimize göre ayarlayabiliriz. Biraz bana kırabilirsen peynirini.
Bol peynirli çok yakışıyor.
Evet, bol peynir olursa bu kıvam gayet güzel. Ona göre azar azar un ekleriz. Neymiş aşkım senin fikrin?
Bundan söz etmek istemiyorum anne. Ne yapmak istemiyorum?
Bundan söz etmek istemiyorum anne.
Ha?
Biraz daha un ekledin. Aldığı kadar un.
Evet, yani ele yapışmayacak bir kıvam olması yeterli. Çok katı da bir hamur istemiyorum.
Evet.
Şöyle görebilirsiniz.
Evet hayatım.
O yumuşaklığı ve kıyırlığı verecek olan bu kıvam.
Bunlara da batırabilirsin istiyorsan.
Fırını 180 dereceye ayarlayacağız.
Açtım. Açtım.
Sonra minik minik.
Burada bir ilk aşk varmış. He?
<laughs> Evet.
Mutfağı toplarken aldım tüyoyu hemen. Sen 15, siz 18
Ben de 18 yaşındayken
Evet.
yaşındaymışsınız. Şu an yaşlar kaç?
Benim 31.
Kaç
benim de 34.
yıllık aşk var?
Tabii sene 2000'den beri.
Evet. Biz aynı mahalledeydik zaten.
Vay.
Evet, çocuklukta.
Oradan öyle bir tutulduk.
Ya
O gün bugün <laughs> devam ediyor yani.
<laughs> Aynen devam.
en güzeli. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Hatırlıyor musun ilk gördüğün anı?
Tabii canım, tabii hatırlıyorum canım.
Tabii canım, çok güzelmiş.
Yani ben gördüm, ben istedim. İlk başta istemedi Sultan. Tabii o zaman ben 18 yaşındayım.
Ben daha çok küçüğüm.
Sonunda ikna ettim. Ondan sonra Allah da kısmet etti. Bir oğlumuz oldu. Yıllardır da beraberiz. Şükürler olsun.
Çok da güzel gözüküyorsunuz maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok
Sultancım da
Teşekkür ederim.
sağ ol.
hakikaten yanında diye söylemiyorum.
Çok teşekkürler.
Çok tatlı, naif, güzel.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Tam böyle bence çok şanslısınız. Hani taşıyabilecek kadınlardan.
Evet, şükürler olsun.
Yumurta sarısını şöyle çırparak üstüne koyuyoruz.
Evet. Üzerine de ay çekirdeği koyuyoruz. Çok güzel bir tat verecek o da.
Romantik bir erkek mi?
Evet.
Aa, o bakış neydi böyle?
Pek sayılmaz.
Bak şöyle bir gitti, ben gördüm mü?
Hayır ama çok. Yo, romantik.
Eşini korumak için geri geldi.
Hayır hayır, hiç öyle koruma şeyim yok. Ama şöyle romantik olmasına romantik fakat bunu çok belli etmez. <laughs>
<laughs> İçimde yaşıyorum.
<laughs> Güzelmiş.
Evet.
Olsun. Sen bakışından anlıyor musun seni sevdiğini?
Evet, evet.
Şöyle bak.
Evet, kesin.
Yo, çok dile getirir zaten.
Seni seviyorum bakışı nasıl eşinin?
Yani ben hep seni seviyorum bakıyorum <laughs> zaten ya.
Seni seviyorum bakış. Evet, onu çok güzel. <laughs> Çok da söyler aslında. Yani dile getirir. Ama böyle hani cip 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 onu çok ortamda
Aman o da çok da
Hani yani çiçek
sevmiyorum zaten.
olmasın zaten.
böcek çok sevmiyorum ben ya.
Evet, evet, evet.
O zaman bunu size veriyorum.
Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Buyurun, romantik romantik fırına verir misiniz?
Hayatım şuraya ikinciye koyabilir
Hangisine?
Şimdi şu önemli, bir
misin?
Buna mı?
dakika. Arkanızda kameralar var.
Hı.
Açılı böyle.
Şöyle şu taraftan.
Ha böyle.
Öyle atmak kolay değil onu.
Şu taraftan ikinciye.
Evet.
Alttan iki.
Şöyle. Bu tarafı bana bırak. Evet hayatım. Aynen böyle. Teşekkürler.
Kaç derece?
180 derecede bir 30 dakika kadar pişmesi yeterli.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Gerçekten çok tatlısınız. 1,5 tepsi çıktı bu arada.
Çok sağ ol.
Bu güzel çifte tekrar tekrar böyle maşallah yapalım.
Evet. Teşekkür ederim.
Oğullarına da. Siz artık onu böyle
Çok sağ olun.
Peki.
zorlamayalım. Bir parka çıkarın isterseniz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi dereotlu anne poğaçamızı, ev poğaçamızı küçük bir izleyin.
Ev poğaçamızı bitirdik.
Biz de buraları toplayalım. Bir tarifimiz daha var.
Evet. Şimdiki tarifimiz kıymalı patates.